Şimdi ben e, sizin bu şeyi aldım.
Kur'an meali.
Meali aldım. E, burada Türkçesi de var ayetlerin.
Evet.
Türkçelerini ezberledim ve namazı bu Türkçe ayetleri okuyarak kıldım. Olur mu?
Olur. Kim olmaz dedi.
Sorun yok.
Mesela ben size bir hatıramı anlatayım. Amerika'da bir kız çocuk, benim bir ahbabımın kızı. Ee, geldi bana dedi ki hocam ben dedi e, Arapça ezberleyemedim dedi ama namazda dedi köşeye yazdım dedi, duvara yazdım dedi. Ayetleri Türkçesini.
Arapçasını.
Meali, Türkçesini yazdım. Onları okuyarak şey Arapçasını Latinize
Latinize. Ha.
Latin harfleriyle.
yazdım e, ve orayı okuyarak duvarda namazımı kılıyorum olur mu? Olur dedim.
Hayır, Fatih Türkçesini diyor.
Türkçesi.
Anladım onu.
O da.
Mealini yani. Türkçesi dediğim mealini yani.
Mealini, mealini, mealini.
Niye olmasın? Yani
Yani rahmet ve merhametin kaynağı olan Allah'ın adıyla diye başlayıp gidiyorum.
aha, başlasa niye olmasın? Ee, bunu öğrenene kadar ama şu şu bir realite Fatih Bey. Ee, Kur'an'ın bazı ayetlerinin mealini tam vermek mümkün değildir.
Gün değil.
Bak bu kesin. Mesela Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Siz Arapça kullanmadan siz bu ayete mana veremezsiniz. Verirseniz bir sayfa vermen lazım. <laughs> Onu da ezberleyemezsin. O zaman Elhamdülillah Rabbil Alemin ezberle, bütün mana içinde olsun. Onun için namaz kılın.
Mesela yarı Türkçe yarı Arapça olur mu?
Yani o öğrenene kadar öğrenene kadar kimseye namaz kılma diyemeyiz. Ama öğrenmesi lazım. O Arapça metin öğrenmesi lazım.
Bu arada Muharrem Sarıkaya'dan mesaj geldi, çok komik. Ee, Muharrem diyor ki e, önemli olan, ben dedim ya Muharrem'in göz kırpmıyor diye. Önemli olan bahşi gözün kırpılıp kırpılmadığı değil, önemli olan gönül gözünün kırpılmamasıdır. Sure, surenin tamamını yarın sana dilersen okurum, benim gönül gözüm açıktır diyor.
Bravo. Bravo. Kim bu Sarıkaya?
Şey, Bakara'dan,
Bizim yazarlar değil mi?
Muharrem Sarıkaya. Evet.
evet Bakara suresinde kalp gözü meselesini söylüyor.
Ee, bunu şeyde Araf suresi.
Araf
Arap suresi.
Araf suresinde efendim e, doğru.
suresinde kalp gözünü söylüyor.
E, Muharrem Muharrem'le yarın bir haberleşelim. <laughs> Harika söyledi ama. Yani dedi.
Muharrem seyrediyorsan gördüğün gibi sınıfı geçtin yani.
Bravo, tebrik ederim.
Evet Muharrem Bey, teşekkür ediyoruz. Türkçe ibadet olur mu sorusunu sorduk. Kadınlar Cuma'ya farz mıdır?
Tabii. Tabii. Fakat e, illa meldururtum kelimesi var Kur'an-ı Kerim'de. Domuz eti yemeyin der Allah. Fakat hayatınız tehlikedeyse açsanız illa meldum o şartlara göre yiyebilirsiniz hayatını devam ettirecek kadar. Burada da böyledir yani. Şartlara göre kadına ruhsat vermiş. Yani çocuğunu, mocuğunu, emziğini, şununu, bununu bırakacak gidecek. Efendim bütün dünya kadınları camiye doldurduğun zaman da korkunç bir hal alır. Ama e, bütün e, insanlara Kur'an farzdır. İman edenlere Kur'an farz, şey, Cuma farzdır.
Sayın Bardakçı.
Şeyi arıyorum mu bulamadım.
Bir şey aradığını fark ettim.
Bakara'dakini hatırlıyorum ben.
Neyi arıyorsun? Bana söyle.
Bakara'dakini hocam. Kalp gözü açıp kapalı.
Kalp gözü şeyde ya.
Ay gönülleri şeyleri mühürlüdür diye geçen nerededir?
O mühür ayrı.
Mühürü diyorum ben.
O kaç tane mühür var ya? O, o mühür değil. Bak onu şeyde gönül gözünü aç Araf suresini.
Şimdi hemen başı. Kaç?
En son sayfasını bu.
Araf, Araf, Araf uzundur.
iki yüzüncü ayetlere gitmen lazım. Aha. Bak şimdi şurada oku.
Evet.
Şu iki yüzü oku bakayım.
Ee, ha şey diyor, iki yüz değil.
Şu şu iki yüz. Oku oku sen o iki yüzü bakayım.
Allah'ı, şeytandan sana fitne gelirse Allah'a sığın çünkü o işitir bilir.
İn aşağı, in aşağı devam et.
Hocam şunu diyorsun.
Devam et.
Onlar sana bakar görürsün, oysa onlar görmezler.
Ya onu bırak, ha buraya gel sen şurada.
Şeytanın kardeşleri onları azgınlığa çekerler.
Ya şu iki yüz bir okusana.
Takva sahipleri var ya onlara, o değil canım.
Ha? Ha oku. Bir dakika oku.
Onlara şeytan tarafından bir vesvese dokunduğunda düşünüp hemen görürler. Onu demiyorum ben.
Ha görürler. Bak gönül gözü işte. Bak gönül gözü orada.
O şerh o. Şurada şeyden sonra vardır.
Şer değil. Feidahum mubsirun. Murat Bey.
İnnellezine keferu.
Hatemallahu ala kulubihim. O başka o. O, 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 o kö, kalbin mühürlenmesi.
Onu diyorum ben.
O Kur'an'da çok var.
Şerh ediyoruz, açık olanları diyoruz işte.
Ha, yani ama efidahum mubsirun.
Yani Muharrem, Muharrem kalbin mühürlü değil demek istiyor.
Gönül gözü ya, o orası da fakat feidahum mubsirundur yani.
Burası.